bin dokuz yüz on sekiz sonbaharı. Güneşli günler geride kalmış, gökyüzü kara bulutlarla kaplanmıştı. Dört cephede savaşan Osmanlı Devleti, müttefikleriyle birlikte yenilgiyle sonuçlanan büyük bir savaşın sonunda masaya oturmuştu. otuz Ekim bin dokuz yüz on sekizde imzalanan Mondros Ateşkes Antlaşması, Osmanlı Devleti'ni fiilen sona erdirdi. Mustafa Kemal Paşa, Büyük Nutuk'ta Anadolu halkına seslenişinde şöyle diyordu. Türk'ün saygınlık, onur ve yeteneği çok yüksek ve büyüktür. Böyle bir millet tutsak yaşamaktansa yok olsun daha iyi. Öyleyse ya istiklal ya ölüm. Mustafa Kemal Paşa, Birinci Dünya Savaşı sonrasında Yıldırım Orduları Grup Kumandanı olarak Adana'da Ali Fuat Paşa ile yaptığı bir konuşmada, artık milletin bundan sonra kendi haklarını kendisinin araması ve savunması, bizlerin de bir orduyla yardım etmemiz lazımdır, demişti. İstanbul Şişli'deki evinde ulusal direnişin çekirdek kadrosunu oluşturan Mustafa Kemal, Anadolu'da etkin bir görev almaya çalışır ve sonunda dokuzuncu Ordu Müfettişliğine atanır. Mustafa Kemal Paşa, görevi aldığında hissettiklerini şu tümcelerle ifade eder. Heyecandan dudaklarımı ısırdığımı hatırlıyorum. Kafes açılmış, önünde geniş bir alem, kanatlarını çırparak uçmaya hazırlanan bir kuş gibiydim. Takvimler on beş Mayıs bin dokuz yüz on dokuzu gösteriyordu. İzmir işgal edilmişti. on altı Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda İstanbul'dan yola çıkan Bandırma vapuru Samsun'a doğru yol alıyordu. Yükü ağırdı. Ulusun özgürlüğünü, ülkenin bağımsızlığını taşıyordu. Mustafa Kemal Paşa ve arkadaşları on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuz sabahı Samsun'a ayak bastı.
Samsun ve Havza'daki çalışmalarla ulusal egemenliğe dayalı, tam bağımsız yeni bir Türk devleti kurmanın ilk adımları atılmıştı. on iki Haziran bin dokuz yüz on dokuz Perşembe. Birinci gün.
Takvimler on iki Haziran bin dokuz yüz on dokuz Perşembe gününü gösterdiğinde Amasya tarihinde önemli bir gün yaşanıyordu. Dilden dile Çanakkale kahramanı geliyor, Mustafa Kemal geliyor tümceleri dolaşıyordu. Saat dokuzu geçiyordu. Amasyalılar yediden yetmişe büyük bir coşkuyla yollara dökülmüş, şehre dört kilometre uzaklıktaki Gezirlik mevkiinde Mustafa Kemal Paşa'yı bekliyordu.
Coşkulu halk, Mustafa Kemal Paşa ve arkadaşlarını taşıyan konvoy geldiğinde araçların etrafını sardı. Paşa, "Merhaba Amasyalılar" diye halkı selamladı. Amasyalılar ona dokunmak için büyük çaba sarf ediyordu. Sallanan eller, atılan çiçekler arasında hükümet köprüsü geçildi. Amasya meydanına gelindi. Mustafa Kemal Paşa, hükümet konağında bir konuşma yaparak toplanan halka, "Memleket elden gidiyor. Eğer düşman Samsun'a ayak basacak olursa, çarıklarımızı giyip dağlara çıkmamız, vatan toprağını son parçasına kadar savunmamız gerekecek. Hep beraber aziz vatanımızı ve bağımsızlığımızı kurtarmak için bütün gücümüzle çalışacağız," diye seslendi.
Mustafa Kemal Paşa ve arkadaşları Saraydüzü kışlasına yerleştiler. Bugün ortada olmayan ve arsasında Atatürk anıtı yer alan bu binanın Karanlık Oda denilen salonunda aynı gün çalışmaya başladılar.
Belli ki boşa geçirecek bir dakikaları bile yoktu. Mustafa Kemal, o gece Komiser Osman Çağan vasıtasıyla Sultan Bayezid Camii vaazı Abdurrahman Kamil Efendi'ye bir not gönderdi. Notta, hocadan cuma namazında vereceği vaazda birlik ve beraberlikten bahsedilmesi isteniyordu. Abdurrahman Kamil Efendi, başım gözüm üstüne diyerek aldığı notu öpüp başına koydu. on üç Haziran bin dokuz yüz on dokuz Cuma. İkinci gün.
on üç Haziran bin dokuz yüz on dokuz Cuma günü Amasya'nın en büyük camii Sultan Beyazıt tıklım tıklım doluydu. Namaz sonrası vaazına başlayan Kamil Efendi'nin sözleri özetle şöyleydi.
Ey ahali! Milletin şeref ve haysiyeti, istiklali hakikaten tehlikeye düşmüştür. Bu felaketten kurtulmak için icap ederse vatanın son bir ferdine kadar ölmeyi göze almak lazımdır.
Koca camiyi dolduran yüzlerce Amasyalı'dan çıt çıkmıyor, çoğu sessizce ağlıyordu. Kamil Hoca aksakalına sızan gözyaşlarını gizleyerek konuşmasını sürdürdü.
Artık padişah olsun, halife olsun, ismi, unvanı her ne olursa olsun, hiçbir şahsın ve makamın hikmet ve mevcudiyeti kalmamıştır. Hep birlikte Mustafa Kemal Paşa'nın çevresinde toplanarak yurdu kurtaracağız. Allah yardımcımız olsun. O günlerde Anadolu'nun cesur insanları, yedi düvele karşı verilmeye hazırlanan mücadeleye elinden geldiğince katılıyordu. on dört Haziran bin dokuz yüz on dokuz, Cumartesi. Üçüncü gün.
İlk kez sekiz Haziran tarihinde İstanbul'a geri çağrılan Mustafa Kemal Paşa, padişaha bir telgraf çekerek düşüncelerini şöyle açıklar.
İstanbul'dayken ulusun bu kadar güçlü ve az zamanda felaketlere karşı bu derece uyanık olduğunu düşünemezdim. Eğer zorlanırsam görevimden istifa ederek Anadolu'da ve milletimin sinesinde kalacağım. Vatani görevime açık adımlarla devam edeceğim. O gün Mustafa Kemal Paşa ile ilk toplantılarını yapan Amasyalılar, Müdafaa-i Hukuk Cemiyeti'ni kurarlar. Amasyalı gençlerin en ateşli toplantılarını yaptıkları Atik Ali Paşa Mektebi, Müdafaa-i Hukuk Cemiyeti'nin en çok kullanılan şube binası olur. on beş Haziran bin dokuz yüz on dokuz, Pazar. Dördüncü gün.
Mustafa Kemal Paşa'nın Amasya'ya gelişinin dördüncü günü İstanbul'dan bir telgraf gelir. Görev yapmakta olduğu dokuzuncu Ordu Müfettişliği'nin adı üçüncü Ordu Müfettişliği olarak değiştirilir ve tekrar İstanbul'a çağrılır. İstanbul hükümetinin duyarsızlığını, İngilizlerin olur olmaz teklif ve müdahalesi karşısında direnme göstermeyişini üzüntüyle karşılayan Mustafa Kemal Paşa bu hislerini aynı gün on beşinci Kolordu Komutanı Kazım Karabekir Paşa'ya çektiği bir telgrafla bildirir. Bu arada Diyarbakır Valiliğine bir telgraf çekerek Diyarbakır ve çevresinde Müdafaa Hukuk Reddi İlhak Cemiyetlerinin kurulmasını tavsiye eder.
on altı Haziran bin dokuz yüz on dokuz, Pazartesi. Beşinci gün. on altı Haziran Pazartesi, yoğun telgraf trafiğinin yaşandığı bir gündür. Mustafa Kemal Paşa, Anadolu'nun dört bir yanındaki komutanlara çektiği telgraflarla, ülkenin içinde bulunduğu durumu tekrarlayarak, olup bitenleri beklemek taraftarı olmadığını, ancak hazırlıkların iyi yapılabilmesi için biraz zaman kazanmayı uygun gördüğünü bildirir. on yedi Haziran bin dokuz yüz on dokuz, Salı.
Altıncı gün. Mustafa Kemal Paşa, günlerce edindiği bilgilerin doğrultusunda Kazım Karabekir Paşa'ya bir telgraf çeker ve ulusal birliğin gereğine ilişkin özetle şunları söyler. Anadolu'ya geçişimden şimdiye kadar en çok önem verdiğim husus, ulusun geleceğinin ve hayat hakkımızın ancak ulusal birlikle kurulacağını anlatmak ve bunun için her çeşit siyasi ve kişisel ihtiraslardan uzak, yalnız ulusun özgün ve bağımsız yaşamaya yönelik örgütünün, yani Müdafaa Hukuk Cemiyeti'nin ülkeye yayılması esaslarını hazırlamak oldu. Övgüye değer ki, gerek askeri, gerek mülki makamlardan aldığım telgraflar, ulusun bu ihtiyacı duyduğunu ve genel şekilde bu işe eylemli olarak başladığını ispat ediyor. on sekiz Haziran bin dokuz yüz on dokuz, Çarşamba. Yedinci gün.
Mustafa Kemal Paşa ve arkadaşları Amasya'ya geleli bir hafta olmuştur. İstanbul hükümeti yayınladığı yeni bir genelge ile Reddi İlhak gibi derneklerin kurulmasını ve silahlı kuvvet oluşturmasını yasaklamıştır. Mustafa Kemal Paşa büyük nutkunda İstanbul hükümetinin bakış açısını şöyle açıklar.
Yeni bir savaşı göze alamayan İstanbul hükümeti, varlığımızı ancak siyaset yoluyla koruyabileceğimize inanıyor. Ulusal ordu kurarak direnişe geçenleri devletin geleceğini tehlikeye sokmakla suçluyor ve bunları öğütle, olmazsa zorla yola getirmeyi planlıyordu.
Mustafa Kemal Paşa aynı gün Edirne'deki birinci Kolordu Komutanı Cafer Tayyar Paşa'ya çektiği telgrafla Trakya'da birliğin sağlanması konusundaki düşüncelerini aktarır. Bu telgraf aslında Amasya Genelgesi'nin ilk işaretlerini taşımaktadır.
Bağımsızlık için milletle birlikte sonuna kadar çalışacağıma mukaddesatım üzerine yemin ettim. Artık Anadolu'dan hiçbir yere gitmem mümkün değildir. Anadolu halkı baştan aşağı tek vücut haline getirildi. Kararları istisnasız olarak kumanda heyeti ve arkadaşlarımla birlikte alıyoruz. Vali ve mutasarrıfların hemen hepsi bizimle beraberdir. Anadolu'daki teşkilat-ı milliye kaza ve nahiyelere kadar genişledi. on dokuz Haziran bin dokuz yüz on dokuz Perşembe. sekizinci gün.
on dokuz Haziran bin dokuz yüz on dokuz günü Amasya çok hareketli bir gün geçirdi. Bağırlarına bastıkları paşalarının daveti üzerine yirminci Kolordu Komutanı Ali Fuat Paşa ve Rauf Bey Amasya'ya geldi. yediden yetmişe sokaklara dökülen Amasyalı konuklarını coşkuyla karşıladı.
yirmi Haziran bin dokuz yüz on dokuz Cuma. dokuzuncu gün.
Görüşmelere Amasya'ya gelen üçüncü Kolordu Komutanı Refet Bey de katılır. Ve Anadolu'da geçici bir hükümet kurulması tartışılır. İstanbul hükümetinin ulusal direnişi örgütlemeye yönelik haberleşmeyi yasaklaması üzerine Mustafa Kemal Paşa, valilere, kolordulara ve posta telgraf müdürlüklerine bir telgraf çeker.
Milletin sesini boğarak meşru haklarını istemeyi yasaklayan ve vatanın mahvolmasına sebep olan bu emri hiçbir namuslu telgraf memurunun yerine getireceğini sanmıyorum. Böyle bir namussuzluğa cesaret edenler divanı harbe verilecektir. yirmi bir Haziran bin dokuz yüz on dokuz Cumartesi. onuncu gün.
yirmi bir Haziran bin dokuz yüz on dokuz Mustafa Kemal Paşa'nın Amasya'ya gelişinin onuncu günüydü. Günlerce süren çalışmaların sonuna gelinmişti. Gecenin ilerleyen saatlerinde Paşa ayakta, yaveri Cevat Abbas Bey'e kararları dikte ettiriyor, odadakiler çıt çıkarmadan dinliyorlardı.
bir. Ülkenin bütünlüğü, ulusun bağımsızlığı tehlikededir. iki. İstanbul'daki hükümet, yüklenmiş olduğu sorumlulukların gereğini yerine getirememektedir. Bu durum, ulusumuzu yok olmuş gibi gösteriyor. üç. Ulusun bağımsızlığını yine ulusun kesin kararı ve direnişi kurtaracaktır. dört. Ulusun durumunu ve davranışını göz önünde tutmak ve haklı sesini bütün dünyaya duyurmak için her türlü etki ve denetimden uzak ulusal bir kurulun oluşturulması şarttır. beş. Anadolu'nun her yönden en güvenli kenti olan Sivas'ta ulusal bir kongrenin tez elden toplanması zorunludur. altı. Bunun için bütün vilayetlerin her sancağından halkın güvenini kazanmış üçer delege zaman geçirmeksizin yola çıkarılmalıdır. yedi. Herhangi bir kötü durumla karşılaşılabileceği düşünülerek bunun şimdilik ulusal bir sır olarak tutulması gerekmektedir.
Dikte ettirilen bu kararlar tarihe Amasya Genelgesi olarak geçti. Mustafa Kemal Paşa toplantının son dakikalarını şöyle anlatır.
Amasya Genelgesi'nin arkadaşlarca da imzalanmasını istedim. Rauf Bey konuk olduğunu belirterek bu belgeyi imzalama yetkisini kendinde görmediğini söyledi. Ben de bunun tarihi bir anı değerinde olduğunu söyledim. Bunun üzerine imza etti. Refet Bey imza etmekten çekindi. Kongre toplamaktaki amaç ve yararı anlayamadığını söyledi. Ali Fuat Paşa düşüncemi anlayınca hemen imzaladı. Refet Bey de yazıyı eline alarak kendine özgü bir işaret koydu.
Genelge aynı gece telgraf memuru Abdurrahman Rahmi Efendi'ye ulaştırıldı. Rahmi Efendi, genelgeyi Anadolu'nun dört tarafındaki sivil ve askeri makamlara şifreli olarak çekmeye başladı.
Aynı gece İstanbul'da bulunan bazı ünlü kişilere genelgenin yanı sıra bir de mektup yazan Mustafa Kemal Paşa mektubunda özetle şu düşünceleri dile getiriyordu.
Yalnız miting ve gösteriler büyük amaçları hiçbir zaman gerçekleştiremez. Bunlar ancak ulusun bağrından doğan ortak güce dayanırsa kurtarıcı olur. Artık İstanbul Anadolu'ya egemen değil, bağlı olmak zorundadır. Size düşen özveri pek büyüktür.
Amasya Genelgesi, Mustafa Kemal Paşa'nın Amasya'da geçirdiği on gün boyunca kumandanlara ve mülki amirlere gönderdiği tebliğ ve genelgelerle açıkladığı konuların bir program halinde ifadesidir. Özetle, ülkenin bütünlüğünü, ulusun bağımsızlığını tehlikeye sokanlara karşı başlatılmış bir mücadeledir.
Atanın misafir edildiği Saraydüzü yamaçlarından baktığımızda karşımızda sekiz bin yıllık bir tarihe sahip Amasya kentini görürüz. Yalçın kayalardan oluşan Yeşilırmak Vadisi'nin iki yanında yer alan Amasya'da güneşin iki kez doğup battığı söylenir. Yapılan arkeolojik